Kamerası
Şunu düzelt.
Nereden amına koyayım?
Evet arkadaşlar, e, bugün Alsancak'ta bulunan Freddy Korku Evi'ne gidiyoruz.
Evet. Alsancak'ta bulunan.
Bu ne? Altımıza sıçıyor muyuz beyler?
Ahmet Bey. Ahmet ofa bak.
Evet, e, ofa bas kardeş.
O havas kardeş.
Ofa bas kardeşim. Kurban ofa bas.
Klima bozuk biliyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi tak çağırdık.
Tam korkulacak ama ya.
Nereye gelecek?
The end. Buradan merdivenlerden gidiyor. O zaman biz tag bekleyelim. Sonra tagda bir kere daha açarım videoyu.
Sonra korku Freddy Korku Evi'nde takılmacalar.
Kapat kamerayı kapat.
Sonracığıma aynen öyle yani.
Evet arkadaşlar, kapat.
Brother. Yalnız korku evinde çekemem ki ben bunu.
Evet.
Çekmeyeceğiz zaten. Giriş çıkış bile.
Çekemeyeceğim.
Evet. Korku evine girmeden önceki yani son
Aynen giriş çıkış file.
Şey
halimiz böyle.
Ha aynen.
bu girdiğimiz halimiz.
Evet. Şu an gayet mutluyuz.
Ay, sikimize de biz Ahmet kardeşimle gayet bu oyunu tamamlayıp 30 bin lirayı cebe indireceğimizi
Aynen öyle.
Çubuk
Aynen öyle.
Ben de düşünemem amına koyayım.
çubuk Ama güven vermiyorsun.
Evet. Evet Iraz Hanım da öyle düşünüyor.
Dosta korku düşmanı güven.
Korktuğunu karşı tarafa belli etmeyeceksiniz ki sizi tek yollamasın bir yere.
Asıl o yüzden yollayacak. Ay yo. Tam tersi de olabilir. En korkmayan gibi görüneni de yollayabilir. En korkan gibi görüneni de yollayabilir.
Ortada korkacaksın yani.
Ben bu kamerayı ters
Ortada korkacağım.
Ha?
tuttum yarağı yedik nasıl düzenleyeceğiz?
Yani şimdi ilk ben korkup ağlayıp çıksam çok komik olmaz mı?
Harika komik olur kanka.
O kişi ben olacağım bu arada haberiniz olsun da.
Hayır da bu arada ben.
Ben motor söylemişim değil mi? <laughs> Dördümüz motorla gidiyoruz.
Ananı.
Beşimiz.
Yolda giderken Max bin atmayalım kanka.
Göster ekranını.
Korku biletleriniz benden amına koyayım. Evet.
Ekranını göster diyor sen
Ekranını göster.
Evet.
mal mal.
Alıştırma.
Evet, evet.
Alıştırma.
Evet, kendini rahatlatmak için oyunlar oynuyor.
Ne göster hemen. Polis arabasını çağırdın amına koyayım tak diye.
He, bizimkileri.
Ya aman mezarını sikerim ben.
Ay yedi buçuk lira veriyorum.
Hmm.
Şuraya bak amına hiçbir yarrağım yok. Ananın amı. Ha alacağım şimdi kanka. İki saattir satın alıyorum. E, ağzıma sok.
Ee? Tak nerede?
Hadi buraya bir çerpen alabilir miyim? Bir, bir yarrağım edemez ya.
Her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam.
Büyük ki
Aracın gelmek üzere. Hazır ol, aracını bekletme diye bir bildirim.
Ne aha
Iraz Hanım boydan.
Oha çok iyi para.
Iraz Hanım'ın göt ortada çıktı. Bam bam bam.
Hala niye beni çekiyorsun amına koyayım?
Çünkü çok güzel.
Hayır sus ya.
Sen sen Buse'sin ben Ero.
Ananı sikeyim.
Ama ayrıldılar.
Oğlum, oğlum gitse var ya altıma sıçarım burada.
Niye ayrıldınız abla söylesene abla. Evet arkadaşlar şu an tagdayız.
Bize e, takipçi bizi tribe soktu.
Evet. Tagcı abi mi? Oha. Bize abi bayağı tribe soktu. Dedi ki hayatınızda neden böyle bir şey yaptığınızı sorgulayacaksınız dedi.
Ama neden olmasın?
Değil mi Ahmet?
Kesinlikle.
Evet.
Ahmet aramızdaki kurban arkadaşlar. Onu tek başına mezara sokacağız.
Ha. Ha abi şey dedi aranızda kurban seçin falan.
Hı? Ee, Ahmet e, yanındayız.
Seçtik Ahmet. Canım feda etti kendini.
E, tabuttayken bizi hatırlamayı unutma.
Abi şu an yayın mı yapıyor? Öyle konuşuyor, yorum
Ana
Video video.
Abi anı
ana abi video ya.
Ana abi ana.
kalsın diye video
Ana video.
Allah seni.
çekiyoruz ya.
Yayın değil. Tamam
Olsun abi.
İstiyorsan istiyorsan sen de dahil olabilirsin.
tamam.
Abi bir, istersen bir ön söz, ön konuşma alırız abi.
Yok yok. Bir çift laf söyleyeceğim. Yok. Ya geçen zaten bir meyhane teklifi aldım. Yok.
O nedir ya?
O ne abi nasıl yani?
Öyle bir şey değil bu.
Ona gelmem ya. Araç kullan.
Efendim?
Buyurun beyefendi.
Evet arkadaşlar şimdi korku evine doğru yolculuk yapıyoruz. Sigaramı yakayım.
Aa, ananı sikeyim.
Şimdi önümüzde dört tane seçenek olan bir ev var. Hepsi beş katlı büyük ihtimalle. Biz şimdi en boktanını seçeceğiz. Onda beynimiz yeterse bulmacaları çözüp ödülü alacağız abi. Ödülü alacağımızı düşünüyor musun Ahmet?
Kesinlikle.
Ben de düşünüyorum.
Bence ödül falan vermiyorlar ama.
Ya bence de bizi sikiyorlar ama almaya çalışacağız.
Veriyorlarsa alacağız.
O şey hala yazıyorsa söke söke alırım o ödülü yani.
Yapma ya.
Yani. Kısmet.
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 Nasip mi? İsmet mi?
Çıkarsak çıkarız o zaman götür ne olacak?
Evet, şu anda Freddy'nin önündeyiz.
Ee, biz kapıda bekliyoruz da.
Kalbime bak.
Evet 7'ye 7'ye ayırtmış.
Ayırtmıştık ama.
Hayır.
Freddy bizde yedi de.
Kişilik.
Freddy bizde. Tipini sikeyim.
Dört kişilik birimiz sikildi.
Kardeşim getir Freddy'ye hemen.
Biz şu an e, bizi arayın sizi karşılayamaz.
Bu ne amına koyayım böyle tip mi olur? Çok gerginlik.
Evet arkadaşlar.
Ne diyor?
Gerilme, gerilme oğlum.
Girişi göster. Arkadaşım girişi gösterir misin?
Oğlum bence çok korkacağım.
Hoş geldiniz.
Geceme.
Oğlum ya inşallah birine refleks olarak yok. Bak beni korkutmayın.
Ahmet sen buradasın bu arada.
Nasıl buradayım?
Bu böyleyiz yani.
Ya ben ne yapacağım? Bu çocuk benden daha çok korkuyor.
Ben çok korkacağım bu arada ya.
İkiz bir Allah'ını sikeyim. Yemin ederim çok gerildim.
Abi kol kola mı gitsek her yere?
Bacaklarım şey oldu.
Kol kola. Her
Şey önden giderim ama bak bulmacalarda bana yardım edin. Ben benim IQ'm biraz düşük.
Ben bak en arkada sen, en önde sen, biz ikimiz ortada.
Ya Hayır ben ortadayım. Hayır hayır hayır. En, en arkada durmam.
Biz mi öndeyiz? Geri zekalı.
En arkada durmam abi.
En önde.
İstiyorsanız en arkadan ben gideyim. Hani arkadan biri gelirse
Tamam en önden sen gideceksin o zaman.
Hayır en önden ben gitmem.
diye.
Ben ortadayım.
Hayır.
Ama sen de iyice lubunya.
En önden. Ben Lubunya'yım amına koyayım.
Oğlum var mı? Nasıl erkeksin ya?
Aa.
Hayır hayır, hayır abi. Böyle işlerde ben erkek değilim. Çok konuşmayın. Sikerim ben ortadayım amına.
Öf.
Ben asla önden girmem. Asla.
Bak çat.
Tamam ben önden giderim ama.
Ben Ahmet'in arkasındayım.
Hayır Ahmet'in arkasında ben varım.
Gördüm seni düşlerimden hadi
Ahmet'in arkasındayım.
Ahmet'in arkasında ben.
göster kendini.
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar benim için kavga etmeyin.
Senin arkanda ben var mıyım? Ben her zaman senin arkandaydım.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Ben hepinizi korurum.
hayır.
Serkan bayanın olmasını tercih ederim.
Bayan.
Tamam orasının arkasında ben varım.
Bayan.
En arkada sen varsın kankam.
En arkada falan değilim ben bu arada
Hadi.
Tamam taş kağıt makas.
da.
Taş kağıt makas.
Hadi taş kağıt makas yapın.
Ya ay hepiniz de yapacağız abi sikerim.
Hayır ya ben taş kağıt makasla hep kaybederim.
Hayır ben Ahmet
Tamam hepimiz de. Tamam ben de en önden gitmem.
Ya ne fark eder abi?
Ben ortada olur yürürüm.
Hadi.
Zaten o sırada birbirimizi itip kakacağız amına koyayım.
Hadi hadi. Hadi. Ya siktir edin ya.
Harbi ya. Bir şey diyeceğim. Sıkılacaksın önden gideceğim belki de ama.
Yani belki de.
Ya üf tamam bakalım ya dur. Ama arkada çok korkarım oğlum ben ya. Ama geldiğimiz yeri görüyoruz ben arkadan gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Yan yana da gidebiliriz yani.
Yan yana.
Aynen iki, iki arkada iki önde de
Çekiyoruz ki anladın mı? Harbi.
Olabilir.
olabiliriz yani.
Ama buradan bir el çıkacak. Aa, yapacak böyle.
Hadi ama ya. Oğlum da.
Arkadaşlar tek diyeceğim şey var birbirimizi korkutmayalım.
Ya çişim geldi ne yapacağız?
Yapma yumruğu yersin.
Onu
Yara yedik.
Ben sabahtan beri bokum.
ben onu ben yaparım ya.
Niye sıçmadın? Yanlış yeri çekiyorsun.
Makyaj yapıyorum.
Çek, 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 çek. Evet. Girmeden önce bir enerji atalım ya. Sen çek.
Ha, hadi oynayın. Hadi.
Tam yaş gibi oynarım ya.
Club dansı yap bakayım.
Şey açılacak.
Ey dostum çok havalısın.
Suya girdin dostum.
Korku evinde. Şş, Ahmet.
Ey.
Ahmet. Şş, çek çek çek. Ahmet çek. Çek çek çek.
Araba şey videosu.
Çek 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 çek.
Seni de çekelim. Pat pat pat. Peki Ahmet Bey.
Club dans.
Ahmet Bey.
Burada ritim tutmuyor ya. Kapıyı açtılar.
Ne saçlar?
Kapı açık şu an.
Şaka yapma.
Merhaba.
Merhaba.
Atama karşı saygı duruşundayken çekin beni.
Dur bir de anlık yakalayayım bir daha şey yap. Yakalayamadım olsun. Biraz.
Biraz.
Ben bir şey diyeceğim.
Fikirlerini alalım.
Yok.
Nasıl yok?
Çok korkuyorum.
Bulundum.
Sen?
Bilecik.
Kralı çek. Çek. Kraliçeyi çek.
Çek, düşmana çek.
Çek. Çek.
Queens never cry.
Arkadaşlar şu an Alsancak e, kordonda yürüyoruz.
Kordon.
Kordonda değiliz şu anda.
Kordondayız.
Neyse yürüyoruz. E, korku evine girecektik en son biliyorsunuz ki.
Girdik.
Girdik.
Çıktık.
<laughs> Öyle bir şey yok abi.
Dakika bir gol bir.
Öyle bir şey yok. Bak koyacağım buraya Serkan'daki videoyu. Hani adam dedi ki o kadar ses geliyor olamaz.
Video yok.
Bana video çekin gösterin dedi yani. Hani bu kadar korkulacak bir şey olamaz dedi.
Bunda bir şey yoktu. O az önce şok mok verdiler de.
Az önce
Biraz
Videoyu çektik amına koyayım. Böyle bir ses yok. Saniyesinde çıktık amına koyayım. Çöktük yani direkt zaten duvara çöktük <laughs> biz Iraz'la. Serkan bizden çok korkup belli etmeyenlerden.
bir şey diyeceğim. Siz odadayken sandık titredi ya sizin oradan çıkıyor.
Oğlum bak ışıkta bu biçte bir baktım Serkan koşa koşa gitti karanlıkta kaldım amına koyayım.
Serkan zıplaya zıplaya çıktı odadan amına koyayım.
Ben böyle ana
Zıpladı amına koyayım.
Allah. Bence çok komik
Eğlendik ama
O
bir adamdı ve
eğlendik.
bir şey diyeyim mi? O adamın yerinde ben de olsam ben de korkuturum
kesinlikle 26 amına koyayım.
Ya Serkan götünü sikeyim her yerim ıslandı.
Ben görmedim ki amına koyayım her yer siyah.
Bir şey söyleyeceğim. Vardı.
Dişleri yoktu.
Olmasın kanka yerim onun dişlerini ya.
Yemiş biri.
<laughs> Kanka yemin ederim çok Abi götünün amına koyayım ya. Götünün amına.
Adana.
Oğlum bunlar bir de çamurlu ya.
Oh ne güzel ıslandık köpek gibi.
Korku evini bitirdik öyle düşün oğlum. Biraz gururlu yürü amına koyayım.
Aynen.
Rezalet amına koyayım.
Oğlum bir de bizim korku de var ya.
Neyse bu kadardı. Hüsran yani 300 lira boşa gitti.
Fakir ya.
Neyse muhabbet sohbet ettik hayatımızda.
Bizde Sido Max var amına.
Ettiğimiz en pahalı
Pahalı en
Sido Max.
sohbet olabilir.
We are the champions, my friend.